Şişt, yakışıklı.
Kim? Ben mi?
Ben.
O.
Ben.
Hayır o.
Hayır ben ben.
Hayır yanındaki.
Kim? O ben.
Hayır yanınızdaki.
Ben o bu işte.
Tatlış olan.
Ya tatlış diyor oğlum. <laughs> Tamam.
Oğlum sen tatlış mısın? Gülüşe bak. Ben. Ben değil mi?
İtici demiyorum, tatlış diyorum.
Oğlum itici demiyor işte itici.
Tamam itici sen ol o zaman. Allah Allah.
Hani her şeyden habersiz şurada kuru yemiş yiyen çocuk var ya, ondan bahsediyorum. Arkadaşınız mı?
Safa.
Safa mı?
Safa.
Çocuğun adı Safa'ymış. Çağır. Safa! Bir gelir misin?
Ne var lan?
Sen gerçekten bensin.
Evet.
Soru sorabilir miyim? Benimle alakalı soru sorabilir miyim?
Tamam hadi sor.
En sevdiğim yemek.
Birinin ısmarlaması. Fark etmiyor oğlum senin için. Ama illa da spesifik bir örnek istersen İskender.
Vallahi doğru.
Doğru.
En sevdiğim sinema filmi.
Ortamlarda Spotless Mind, Eternal Sunshine falan diyorsun. Onu tam söyleyemiyoruz hala. Ama normalde Recep İvedik.
Vallahi öyle.
Ya.
Gülüyorum. En sevdiğim şarkıcı kim?
iki bin otuz beş. Rahmetli Burulay.
Burulay öldü mü?
Öldü lan. Öldü oğlum. Ulan Ajda Pekkan cenazede bir ağladı. Bir ağladı. Vay be. Mirası bizimle paylaşmak istemiyorlar. O yüzden böyle yapıyorlar.
Ah ne münasebet ya.
Ah, bilmiyorum. Açıkçası şu an seni görmek istediğime emin değilim Cihuan.
Al bak gözleri titriyor böyle.
Ah.
Senin yüzünden oldu.
Öyleyse kardeşim bana eşlik et şöyle.
Bir beşlik at öyle. Ablacığım.
Sarı para göz.
Bana sarı para göz diyemezsin. Seni Yıldız Tilberto'ya benzeyen ablacığım seni.
Aa, ama çok seviyorum o kadın biliyor musun? Vallahi.
Demek sen de geldin ha. Geçmişe gelip her şeyi başlamadan bitirecektin değil mi?
Sen niye geldin? Sayısal loto numaralarını vermek için mi?
İyi fikir lan, bunu bana hatırlat.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan oğlum ben senin için gelmedim. Ben senin için niye geleyim lan? Ben kendi geçmişime geldim. Kendimi geç, kendi geçmişimi gelip silecektim. Ama zaman kalırsa senin de geçmişini sil.
Nereye gidiyorum ben?
Müzeyyen benim peşimi bırak diyorum. Benim söylediklerimden bir anlam çıkarma diyorum. Bırak beni ya.
Bırakmam, ben seni seviyorum Gültekin.
Müzeyyen ama ben seni sevmiyorum.
Neden ya? Ben sana ne yaptım?
Ya bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Ben aşık olmak istiyorum belki.
Kime ben bu patates dedim?
Bir de o konu var. Ben sırf hoşlanıyorum diye sen gidip altı B'deki Aslı'yı dövdün değil mi?
Yo. Kendi geldi çarptı bana, düştü merdivenden.
Merdiven o.
Merdiven.
Merdiven.
Ya ben düzeltmene bayılıyorum ya.
Müzeyyen sen hastasın ha.
Sana.
Ya bir git ya.
Ama gözlerin sanki bana şu an gitme diyor.
Ama ben kendim bizzat git diyorum.
Tamam ben gidiyorum. Ama dönüşüm de muhteşem olacak, görürsün bak. Muhteşem döndüm.
Kitap alıyorum ben de oradan. Yatarken okuyorum ona uyumadan önce. Ay nasıl güzel, mışıl mışıl gidiyor.
Ha sorma. Geçen bir masal anlattı. Neydi? Kırmızı rujlu kız mı ne? Kurt var, baba ne yiyor? Bana anlattığı masala bak ya. Ben uyuyacağım, uyuyacağım.
Kızlar bakın elbise giyiyor sizin gibi.
Ya o öyle bir şey değil ki oğlum, yanlış anlatmış bu size.
Her şeyi anlattım, bütün gerçekleri biliyorlar. Canın çok acıyacak, çişini yapamayacaksın, bisiklete binemeyeceksin. <laughs> Hadi saklambaç oynayalım.
Seni de göreceğiz oğlum, seni de göreceğiz.
Sen de gelsene Maksat.
O gelemez ki.
Aa!
Pipisine zil taktılar, yeri belli olur. <laughs>
Seni de göreceğiz oğlum.
Ben doğuştan sünnetliyim ki.
Senin doğuştan çenen yok piç.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Anne benim çenem mi yok?
Var oğlum.
Doğuştan benim çenem mi yok?
Var oğlum.
Var benim çenem ya. Allah Allah.
İlk sen atla, bu atlayınca oyun bitiyor.
Tamam.
Oo! Bir daha yapalım. He, olmadı, bir daha yapalım. Bir daha bir yapalım, aynen olmadı. Atlayamadı ki o sırası. Kanka, daha böyle şey atlaman lazım. Ha? Zıpla, çok zıpla. Evet, hadi. Çok zıpla. Oo!
Senin çok mu oyuncağın var ki ya?
Yo, hepsi topusu iki tane oyuncağısım var.
Ha, sen iki tane mi oyuncağın var ki ya?
Ya sen mal mısın arkadaş? Hepsi topusu iki tane oyuncağım var. Bir hafta sonu oyuncağım, bir hafta içi oyuncağım. Herhalde şımarmayayım diye almıyorlar.
Ana, tulumba mı o? Hadi ya.
Hı.
Alabilir miyim biraz tulumba?
Ayakkabıları bırakırsan alırsın.
Olur, güzel teklif.
Hadi bir daha da yapma öyle şeyler. Çalmışmış.
Ne, al bir tane çocuğum, al.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hepsini al oğlum. Niye aldın? Hepsini al. Tulumamı ver lan, hepsini niye aldın?
Ne var ki? Ne var?
Hepsini niye aldın tulumamı?
Hepsini yiyeceğim. Ah. Maksat.
Ne?
Maksat, babaanneni gördün mü?
Ya dede, babaannem öldü, öldü.
Ne? Babaannen öldü mü?
Öldü ya.
Ver müziği.
Ay kızlar ben dayanamayacağım. Madem birlikte oyuncaklar ben bir tur daha sileyim.
Allah Allah!
Dur anne. Dur anne.
Kaçıyorlar bir de ya.
Niye kaçıyorsunuz ki arkadaşlar? Niye kaçıyorsunuz ki?
Dur kız ben bunu da sileceğim.
Gel, bak buraya. Çabuk. Tamam.
Heh, tertemiz oynayın şimdi. Yok bu içime sinmedi. Ben bunu bir daha sileceğim. Yok bu silmekle olmuyor.
Şimdi anladın mı niye kaçıyoruz?
Ya karıya bak zımparalıyor suratını.
Hadi bakalım oğlum, bugün okulun ilk günü. Sana öğrettiğimiz şeyleri sakın unutmuyorsun.
Bir, bir, iki, iki, üç.
Tamam, orada şaptırırlar zaten.
Ay okuyacaksın Osman. Okuyacaksın oğlum. Büyük adam olacaksın. Yanında böyle işçiler çalışacak. Onlar bir hata yapacak. Sen de gözünün yaşına bakmadan kovacaksın. Yap bakayım nasıl kovacaksın.
Siktirin gidin lan buradan.
Heh. Koç geliyor, koç geliyor.
Alkış, reaksiyon, her şey.
Adam düşünce gücüyle attı lan.
Daldınız. Derin, derin daldı değil mi?
Derin daldı.
Tüpsüz daldı.
Siz?
Biz.
Biz.
Birlikte?
Birlikte.
Avrupa turuna.
Turuna.
Kimin fikriydi bu?
Atakan'ın.
Net Atakan'ın yani. Bizde öyle bir şey yok.
Benim fikrim mi? Ulan oğlum ben size ne zaman dedim? Ben size ne zaman dedim hacı Avrupa'ya gidelim diye? Sen bana demedin mi hacı gidelim diye?
Hacı ben mi dedim? Ben mi dedim? Hacı ben mi dedim? Yenge ben dedim ki günübirlik dedim Adana'ya gidek dedim. Bici bici yiyek geri dönek yenge.
Geliyor lan geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ben ne yapayım? ne yapayım ben?
Dur sakin ol. Aa, bir tane bakış vardı senin, çalışmadık onu. Yap bakayım o bakışı. Yap yap. Oğlum bir daha bunu yapma. Bu ne biçim bakış lan? Oğlum iğrençti lan.
Sen oğlum ne
Dur dur geliyor geliyor geliyor.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk, nasılsın?
Tatlıyım ama şerbetim yok.
Gerizekalı, bu kostümün nereden?
Pavyondan geliyorum. Şey, düğün pavyonu.
Berkan, antipatiksin Berkan.
Sen de antipatiksin Sercan arkadaşım.
İzleyince görürsün.
Arkadaşlar, arkadaşlar tamam sakin, sakin oluyoruz.
İzleyince görürsün.
Mert, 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 Mert.
Ersin.
Ben duyuyorsun.
Duyuyorum.
Antipatik nedir?
Sempatik olmayan.
He. Sempatik nedir?
Antipatik olmayan.
He bak şimdi anladım abi.
Analiz bu.
Ana. Kim giydirdi lan bunları bana? Aa! İçime dantelli iç çamaşırı giydirmişler. Ezgi.
Günaydın.
Ezgi ne oluyor ya? Onları kim giydirdi sana? Bunları bana kim giydirdi?
Ne diyorsun ya sabah sabah?
Ne yapıyorsun? Neyi düzelttin orada? Neyi düzelttin?
Ne diyorsun oğlum ya? Her zamanki halimiz işte. Şişt. Kahvaltı hazır mı?
Yok, hazır değil hanımefendi.
Niye?
Peynir hazırlanmak istemiyormuş. Zeytin de domatesi ikna etmiş.
Evet.
Ben niye trip atıyorum ya?
Uh, excuse me, are they disturbing you?
Yes, could you please help me?
For sure, I'm used to those lists.
Bak bak rahatsız ediyor muyuz diye soruyor ha.
Dur o zaman ben şimdi ona sorarım. Şşt baksana.
Oğlum lan adam yabancı lan. Türkçe bilmiyor.
Ha tamam dur İngilizcemle döneyim. How are you today next week yesterday? I am crazy man.
Crazy.
Are you, you are.
Okay, uh, I'm gonna figure it out. Just give me a second, okay?
Okay.
Basın gidin lan oğlum.
Adam yerli çıktı kanka.
La oğlum sen hala neye bakıyorsun lan yerli testere bas git lan. Lan basın gidin, basın gidin haydi haydi. You know what? Seni yiyeceğim.
Gece devriyesi göreve hazır mı?
Hazır!
Sağ baştan say.
Bir, iki,
üç, dört, beş, son. Gözler fıldır fıldır. Kollar ahtapot. Vücut voltran.
Şahin Beşlisi göreve hazır. L P G için herkes bir lira versin.
Ulan ne sinek gibi geldin hemen erkenden kondun buraya.
Tamam abi kızmayın ya. Yancısız olmaz bir kere. Safa abi bugün yanında oturayım abi.
Oğlum senin bak kafanı burada var ya, o mor ışık var ya sinekleri ezen. Onun var sokarım çıtır çıtır ederim lan seni.
Ya tamam abi ya bir şey ne kızdınız uzattınız ya. Şş, bana bir tane daha çay verecektin ne oldu?
Ah, ah, ah.
Bunu da abilerinize yazarsınız. Hadi. Boşu da getiririm. Hadi eyvallah.
Çık. Yürü çık git hadi yandan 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 hadi yürü.
Abi ne zaman gideceksiniz ya?
Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım bu gece.
Biler benim karnım acıktı ya.
Aynen kanka. Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Gidelim kaçıralım kardeşim.
Ne oldu lan?
Düşündüm de adam haklı lan, haklı. Allah belanı versin haklı adam. Kız mı yok sana, başkasını buluruz.
Oğlum kuzenim mafya dedin ya, böyle dedin ya.
Kanka Kurtlar Vadisi'nde figürandı. on yedi kere vurdular lan kuzenimi.
Her yerini sil bununla, tamam mı? Bir de gözünün önünden ayırma, olur mu?
tamam. Tamam.
Unutmazsın değil mi?
Unutmam hayatım. Hepsinin ses kaydını aldım.
Heh, tamam.
Çakal ya bu.
Aşkım, anne gidiyor.
Git.
Gitsin mi anne?
Gitti.
Ay. Gitme der gibi bakıyor. Gitmesen mi Yürhan?
Ya Allah Allah çattık. Git bacım git ya.